Bir bitki düşünün. Göz alıcı yaprakları ve parlak tohumlarıyla adeta süs bitkisi gibi. Ama içindeki zehir birkaç damlasıyla bir insanı öldürebilecek kadar güçlü. Bu bitkinin adı Hint yağı bitkisi, dünyanın en toksik bitkisi. Ricinus communis, sıcak iklimlerde yetişen ve yaygın olarak süs bitkisi olarak kullanılan bir tür. Ama tohumlarının içinde risin adı verilen bir toksin bulunur. Sadece bir iki tohum bile çiğnenerek yutulduğunda ölümcül olabilir. Risin, hücrelerin protein üretimini durdurarak organ yetmezliğine yol açar. İlginçtir ki, bu ölümcül bitkiden elde edilen Hint yağı, ısıtma işlemiyle zehrinden arındırılarak tıbbi ve kozmetik alanlarda güvenle kullanılır. Doğada bu kadar zarif ve bu kadar tehlikeli başka çok az şey vardır. Hint yağı bitkisi bize doğanın hem şifa hem de ölüm taşıyabileceğini hatırlatıyor. Güzelliğin ardındaki tehlikeyi bilmek, hayatta kalmanın ilk şartı. Çünkü doğa hem öğretici hem de sınayıcıdır.